Gidiyoruz.
Nasıl girdin sen içeri?
Fazla konuşma. Gidiyoruz Eylül Hanım. Tatil bitti.
Ne yapıyorsun? Bırak kolumu!
Yürü lan.
Bırak!
Yürü, eve dönüyoruz. Kocanın yanına dönüyorsun. Erkeğin yanına dönüyorsun.
Bırak dedim, Allah'ın belası, bırak!
Yürü lan!
Anne! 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 Anne yardım et. Bırak, canım yanıyor, bırak! Kızım. Anne ne olursun yardım et, ne olursun anne.
Nuran, bırak karışma. Kocasının yanına dönüyor. Bundan sonra evi orası.
Hayır, hayır baba ne olursun, hayır, hayır.
Bağırma bakayım. Bağırma. Sen benim karımsın, duydun mu? Hadi eve gidiyoruz.
Baba! Hayır, hayır, hayır.
Eylül!
Hayır, hayır, hayır. Gitmeyeceğim o adama. Ne olursun beni verme odama.
Kızım.
İstemiyorum. Yaklaşma. Beni odama verme ne olur. Ne olursun. Ne olur götürme beni oraya. Ne olur götürme beni oraya.
Eylül! Eylül! Yavrum! Yavrum gel. Tamam, tamam annem, tamam. Tamam yavrum, tamam geçti. Tamam yavrum, buradayım yavrum, tamam. Bak baban da burada, tamam annem geçti. Geçti kuzum, geçti.
Baba. Baba ne olur, ne olur. Ne olursun beni o adama verme, ne olur. Ne olur gönderme beni ona baba, ne olur.
Gel, kalk kızım, tamam. Tamam annem göndermeyecek, tamam.
Ne olur. Tamam mı? Gönderme beni o adama. Bırakma beni ne olur baba. Ne olur.
Al anne, al yavrum. Al iç bakayım azıcık. Heh. Gel bakayım şöyle, gel. Ah be çocuğum, nasıl terlemişsin. Annem. Ağlama kuzum, ağlama yavrum. Kötü bir rüya görmüşsün, hepsi o. Bak bugün hastaneden evrakların gelsin. Hepsi bitecek. O Koray hapse girecek. Senin de bütün bu çektiğin eziyet bitecek yavrum. Ağlama olur mu anne?
Anne. Rüyamda Koray geliyordu. Götürüyordu beni. Babam da gönderiyordu. Yapma diye yalvarıyordum ama hiçbir şey yapmıyordu. Çok kötüydü anne.
Tamam, tamam geçti kuzum, geçti rüya o, korkma sen. Hadi dinlen yavrum.
Neden böyle olmuş Nuran?
Daha bir de soruyor musun? Kızı odaya kilitleyip durursan aha olacağı bu. Zaten çocuk üzgün. Zaten kötü durumda. Perişan oldu yavrum iyice.
Öyle bağırdı ki canımdan can koptu Nuran. Feryat etti çocuk. Nasıl baba diye bağırdı. Bilmediğim bir şey mi var Nuran? Ben Eylül'ü ömrümde böyle görmedim. Çok kötü oldum.
Kız kendi evinde, kendi odasında hapis canım. Sen koydun evladını bu hale. Daha bir de soruyorsun niye böyle oldu diye.
Sırf bu yüzden mi? Emin misin? Kabus mu gördü? Bir şey demedim, anlatmadı mı?
Yok. Anlatmadı. Ama bak görüyorsun işte. Canım kocaman kız bu. Hem zaten yaralı, zaten üzgün. Bir de tutup böyle odaya kapatıyoruz. Çocuk iyice fena oluyor biz böyle sıkıştırdıkça Yaşar.
O da bizi az etmedi Nuran.
Yaşar. O bizim evladımız. Yapma böyle. Odaya kapatıp durma. Kız gözümüzün önünde eriyip gitmesin. Büyüklük affetmek demişler değil mi? Yapma böyle. Kurban olayım kapatma yavrumu odaya. Tamam mı?
Aa, gel annem. Gel bakayım. Otur şöyle sofraya. Hadi bakayım. Heh. Heh. Ver bakalım tabağını. Şöyle güzelce sıcak sıcak iç çorbanı. Limon da sık annem güzelce. Yaşar sen de ver tabağını. Yavrum alsana limonu annem, sık güzelce. Yaşar ekmek de ver çocuğa.
Nuran, siz biraz daha oturun. Ben geç olmadan çöpleri toplayıp geleyim.
Ha, tamam dur bizimkini de vereyim de onu da çıkar.
Anne, ben masayı topladım da odama geçeyim artık.
Nuran, istiyorsa biraz daha otursun. Meyve falan çıkar, yesin. Sonra odasına döner.
Tamam tamam hallederim ben. Hadi sen işine gücüne bak.
Odama kilitlemedi beni.
Artık kitlemeyecek yavrum. Sabahki halini görünce çok üzüldü. Vazgeçti kitlemekten. Evden dışarı çıkmasın dedi. Ama evin içinde istediği gibi dolaşabilir dedi.
Anne, babam beni affedecek değil mi? Masum olduğumu öğrendiğinde tam anlamıyla affedecek. Benden utanmaz değil mi? Yine benimle birlikte dışarı çıkar. Bu benim kızım der.
Affedecek annem, affedecek tabii. Sen azıcık sabırlı ol, olur mu? Hele biz bir her şeyi ortaya çıkaralım. O Koray pisliğini hapse tıktıralım. Herkes kimin ne olduğunu görsün. Ondan sonra bitecek bu kabus yavrum. Sen hiç üzülme.
İnşallah anne.
Aha, bak bir şey unuttu yine.
Versene kardeşim, bırak ben veririm.
Yok olmaz amca. Eylül Hanım'a elden vermem gerek. Yakınında olsanız size teslim edemem. Resmi bir evrak bu.
Eylül benim, buyurun.
Hastaneden adınıza düzenlenen bir evrak var Eylül Hanım. Doktor bizzat elden teslim etmemiz konusunda not düşmüş. Buyurun.